Her ay market gezmeye başladım. Gidip fiyatları kıyaslıyorum. Her ay fiyat değişir mi ya? Yani bütün gıda maddelerinin, özellikle zaruri gıda maddeleri, işte süt ürünleri, et ürünleri ve sebzelerin, meyvelerin de her ay değiştiğini üzülerek gördük. Ve enflasyonun gerçek rakamının resmi rakamdan daha çok yüksek olduğunu biz kendimiz algıladık. Şimdi market market gezip fiyatları incelemenin yegane sebebi benim çalışanlarım mağdur olmasın, yapacağım zam adaletli olsun diye bunları düşünerek yapıyoruz. Yani enflasyon rakamlarına güvenmediğimiz için biz hep enflasyonun üstünde zamlar yaptık. Marketleri geziyoruz ama <laughs> bunun karşılığı da personellerimizle koruyoruz. Çalışan böyle geldiği zaman Allah belasını versin, ben buraya niye geldim demesin, sıkıcı bir ortam olmasın diye uğraşıyoruz. Biz şu anda BİMED'in yeni yaptırdığı fabrikasında bulunuyoruz. BİMED yaklaşık 50 yıllık bir firma. 50 yıl evvel medikal ürünler satışıyla başlıyor. Sonra medikal ürünler üreterek yoluna devam ediyor. Yaklaşık 35 yıl evvel de kablo rakoruyla denemeler yapıyor. Gene satışla başlayan süreç sonra imalata dönüşüyor. 10 milyon euro olarak tasarladığımız, düşündüğümüz yatırımımız bugün itibariyle 20 milyon euroyu geçti. Yaklaşık 22 milyona her şey tamamlandığında mal olmuş olacak. Bu 22 milyonun yanında gene rahat durmadık. Biz otomasyona, makinaların yenileştirmesine harcamalar yaptık. Yaklaşık 4 milyon euro da yenileştirme sürecinde makine yatırımı yaptık. Böyle bir para tabii ki bizim hazırda bir paramız yok. Hazırda olan paramızı şirket alırken harcadık. Hatta şirket alırken bile kredi kullandık. Firmamızın kazancıyla tabii yaptık desek biraz abartılı olur. Bir yandan da kredi kullandık. Bu yatırımın yarısını veya %55'ini kredi kullanarak yaptık. Bizim eskiden beri kredibilitemiz yüksek, İtibarımız çok şükür yüksek. Yani herkes bize ürün satmaya çalışır. Piyasa kredimiz de çok yüksek. Kredi konusunda sıkıntı yaşamadık. Bankalar en iyi şartlarda verebilecekleri en iyi kredileri bizlere sundular. Ve bu tabii ki bedava para değil. Metre 42 dediğimiz rakor, Vestel firmasına verdiğimiz şarj cihazlarında, şarj istasyonu, dışarıda harici şartlarda kullanılan şarj istasyonların rakoru. Şu da onlardan biri, patlamaya dayanıklı patentli ürünler. Nükleer santrallerde kullanılan da bu patlamaya dayanıklı rakorlardır. Bunu Rusatom'a Rusya'da satıyoruz. Rusya'dan tekrar <laughs> buraya geliyor. Nükleer santralimizde kullanılacak bizim nükleer santrallerde veya tüm Rusatom'un diğer santrallerinde tabii. 2023 yılı rapor değerler tam çıktı. 87 ülkeye Rakor satıyoruz. Bu botoks şırıngası, bu bir patentli ürünümüz. Ayrıca medikalde de inhaler cihazları var. İnhaler cihazlarını ilaç fabrikalarına veriyoruz. Türkiye'deki ilaç fabrikalarına verdiğimiz. Şunlar da gene bir büyük ilaç fabrikasına veriyoruz. Bu ilacı içinde 60 doz kullanılıyor. Bir dozu şu anda patlattık. Rakoru da bu bulunduğumuz binada, yeni binada yapacağız. Yeni bina tamamen rakor için düzenlendi. Ar-Ge merkezimizi de buraya taşıyoruz, laboratuvarımızı da buraya taşıyoruz. Kalıphaneyi zaten taşıdık. Biz BİMED olarak katma değeri yüksek ürünler yapıyoruz. Kilogram ihracat fiyatımız 28 dolar olan bir değer. Her yaptığımız üründe bir farklılık, bir katma değer üretiyoruz ve bu da ne oluyor? Kilogram ihracat fiyatı yüksek oluyor. Bizim yaptığımız şırıngadan rakora kadar hepsi özellikli. İşte plastik olanlar da dünyanın en kaliteli, en güzel, en üstün rakoru. Pirinçlerde de aynı ve bunlar özellikle Avrupa'nın önde gelen firmaları, yani bu marka firmaları Siemens gibi, ABB gibi, Amphenol gibi firmalara mal verebiliyoruz. Bunun için de şunu söyleyeyim, bunu söylemeden geçemem. Bu firmalara girmek o kadar kolay değil. Bu firmalara girmek, o firmalardan sipariş almak, yani bizim Türkiye'deki firmaları düşündüğümüz zaman girmeye bile korkar birçok firma. Ama bizim satıştan sorumlu yönetim kurulu üyelerimiz bunları böyle zaman zaman böyle şey yaparak, uğraşarak, didinerek gerçekleşti. Yani bizim ürün tedariği yaptığımız firmalar dünyanın önde gelen elektrik firmaları. Bunlar 100 milyar dolar, 150 milyar dolar değerinde veya ciro yapan firmalar. Bizim bir pat rakor dediğimiz ürünümüz var ki şu elimizdeki ürün. Bu da bizim patentli ürünlerimizden biri. Bir Alman firması da bunu taklit etti. Hep yani Almanlar bizi taklit ediyorsunuz falan diye fuarlarda şurada burada taciz ederlerdi ya bize. Şimdi biz onları taciz ediyoruz artık. Şimdi bu konuda maalesef hukuki yollara başvurduk. Önümüzde de bir fuar var. Bakalım ne olacak? Eğer sergilerlerse başlarına işi açarlar. Şimdi biz hep yatırım yaptık. Krizlerde de büyüyerek çıktık çok şükür olsun. Krizleri hiçbir zaman öyle ahvah edip zaman kaybetmedik. Hep düşündük, taşındık, en iyi ürünleri yaptık geçmişten bugüne.
Krizler, o durgun zamanlar bizim düşünme fırsatımız, bizim yeni ürün yapma fırsatımız oldu. O sonradan katma değer kattı. O kriz yılı belki zarar yılı olabiliyor. Ama sonrasına katma değer kattığı için biz bu sene de yeni ürünler yaptık. Bunların umarım 2025 yılında ve ilerisinde meyvesini yiyeceğiz. Yani çok iyi bir ortam görünmüyor. Çok iyi bir ortam görünmüyor da biz kabımıza sığmıyoruz, biz durmuyoruz. Şimdi Avrupa'da yavaşlama oldu biliyorsunuz. Avrupa'da özellikle bizim sektörümüzde %15, %20 yavaşlama oldu ama bizim de satışımız Avrupa'ya %7-8 oranında düştü. Fakat biz bunu nasıl kapatıyoruz? İşte Amerika Birleşik Devletleri'ndeki ihracatımızı artırarak, Kanada işte yeni bizim alanımız oldu. Avustralya'da daha çok koşturuyoruz. Çin'e ihracat yapıyoruz. Uzak Doğu'da ve Rusya bu sene iyi gidiyor, seneye de daha iyi olur düşüncesindeyiz. Her ne kadar Avrupa Birliği ile engellemeler falan olmasına rağmen Rusya'da da bu sene ihracatımız arttı. Yani bu artışlarla beraber biz geçen seneyi yakalarsak Allah bereket versin. Peki bunu niye yaptın dersen, yani bu kadar mı zamanın boşla sen market geziyorsun? Hiç markete sadece hanıma yardımcı olmak için, hamallık yapmak için giderdim ben 3 sene 5 sene evvele kadar. Hanımın arabasını, hani arabası derken el arabası var ya marketteki, onu sürerim, o da işte içine bir şeyler atar. Benim yapacağım tek iş oydu. Şimdi tam tersi, ben her şeyin fiyatına bakıyorum. Böyle bir merak uyandı. Binin üstünde çalışanımız var toplam grup olarak. Bu çalışanları mağdur etmemek, çalışan memnuniyetini daha sağlıklı tutmak da bizim ana ilkelerimizden biri. Ücret politikasında da çok hassas davranıyoruz ve işte o resmi olmayan enflasyon üzerinden ücret zamlarını da yaptığımız için çok fazla personel kaybımız da olmuyor. Yani biz bunu bir küçücük atölyeyken daha 8-10 kişi çalıştırırken de en temiz, en güzel dükkan, en güzel atölye bizim de o çevrelerde. Ha, komşular da birazcık daha etkilenirdi. Sonra sonra işte biz İkitelli'deki dükkanlara taşındığımız zaman en temiz sokak bizim sokak. Niye? Bize bakarak onlar da daha temiz tutuyor, daha işte dükkanın cephesini boyuyor, şunu yapıyor, bunu yapıyor, çevreye zarar vermiyor. Otoparka bile dikkat ediyor. Çok şükür personel kaybımız, yani böyle çok değişiklikler, bizden ayrılan vesaire çok fazla olmuyor. Bu da bizim için bu yorulmalara değiyor. Marketleri geziyoruz ama <laughs> bunun karşılığı da personellerimizle koruyoruz.
Üniversite stajyerleri için ayrı, bizim meslek stajyerleri için ayrı çalışmalarımız var. Meslek lisesi stajyerleri bizim boyutumuzdaki bir firmanın alacağı stajyer sayısından çok daha fazlasını kabul ediyoruz. Yani bunları almak, bunları işte eğitmek kolay iş değil. Bu sene 117 meslek stajyerimiz var işletmelerimizde. Bir de ikincisi de üniversite stajyerleri, yani mühendisliklerde okuyanların yaz dönemi yaptığı stajlar. O stajlara da çok önem veriyoruz. Niye önem veriyoruz? Bunu zaman zaman toplantılarda falan anlatıyorum. İşte yaklaşık 50 yıl evvel ben kendim mühendislik stajımı yaparken o fabrikalarda amirlerimizin bizi nasıl aşağıladığını, kötü davrandığını falan gördüğümüzde bir gün dedik bizim de iş yerimiz olursa mühendislik stajı yapan staj yapacak. Bizde yaptığı stajı da unutmayacak. Çok şükür bizde staj yapanlar bizi unutmuyor ve bu da çok ciddi bir talebe yol açıyor. Bizim iş yerlerimiz staj konusunda kara borsa, ancak işte taleplerin yarısını karşılayabiliyoruz.